Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yavrularımızın babaları öldü. Anneleri de bazen bakıyor, bazen bakmıyor. Bunların takviyelerini biz yapıyoruz. Bunların inşallah büyütürsek sizlere zaman zaman göstereceğiz aşamalarını. Arkadaşlar ne ile veriyoruz? Şu gördüğünüz şeyle, bununla arkadaşlar şu ağızlarındaki var ya oluk. Şu oluktan kuşun ağzını açıyoruz, oradan döküyoruz arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor da yani. Karışık yem atıyoruz. Bir de birileri önerdi arkadaşlar bu civciv büyütme yemi. Bunu da içine açıp karıştırıyorum. Bakalım kuşlarımızdaki ilerleyiş nasıl olacak. Sizlere onları gösterelim. Ertuğrul şey yap. Karıştır o tozdan da biraz at. Dök oğlum, dök, bayağı dök. Bayağı dök. Doldur doldur. Karışığın karışığı yapıyoruz yani, anlayacağınız. Tamam tamam. At onu da. Tamam. Şırıngamızı ver. Arkadaşlar suların içine de biraz da şey yaptım arkadaşlar. Nane, limon, kekik kaynattım. Soğuttum. Arada da bundan veriyorum. Yani faydası olur, zararı olmaz düşüncesindeyim. Şimdi bunları verelim hayvanlarımıza. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar kuş ağzını nasıl açıyor? Hı. Bu taraftan çeksin. Şu taraftan çek de gözük. Sıra bunda. Ha. Bir sana. Bir sana. Açtı. Fazla zorlamıyorum. Hayvana zarar veririm diye. Ha? Bu erkenden açıyor ağzını. Durun. Dur, sıra sende, tamam. Bu şekilde ek takviye veriyorum arkadaşlar. Babaları öldü. Normalde babaları öldü mü bakmaz. Anne de. Yalnız bizim anne biraz istekli çıktı. Bayağı baktı. Ama şu günleri sanki azalttı gibi. Yani bir haftadır bakıyor.
Bu civciv büyütme yeminin faydası da zannedersem olur. Çabuk gelişim sağlayacağını söylediler. Bir de bu esyem var, karışık esyem. Ondan veriyorum.
Su da verelim.
Bu yumurtaları başa kuşumun altına sürmüştüm arkadaşlar. Benim gök yavrular, gök güvercinler var. Onların bir türlü yavrusunu alamadım. Başasının altına sürdü, çıkarttı. İşte alamadığımızın sıkıntısına bakar mısınız? Bir sefer de baba öldü. Yani bir şey var yani. Dur. Dur. Tamam, sıra sende. Oh yarasın. Bayağı iyi gidiyor. Arkadaşlar bugünlük yavru bakımı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Like atın.